Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken bugün sizlere Tekirdağ Saray bölgesinden sesleniyoruz. Muhabbet Pastanesi'ndeyiz. Yeni bir oluşum, uzun yıllara dayanan bir tecrübenin elinden çıkan güzel maharetleri artık bu mekanda buluşturmuşlar. Onur Bey yanımızda, buranın yetkilisi. Bakalım bu güzel mekandan bize neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, Onur Öztümer ben.
Evet.
Asıl mesleğim makine mühendisiyim. Yaklaşık uzun süredir yapmış olduğumuz bu deneyimler sonrasında özel sektörde aradığımızı bulamadım.
Hı hı.
Ve eşimle beraber hayalini kurduğumuz bir ortamı, lezzetleri, kayınpederimin de desteğini alaraktan mutfağımızı kendisine emanet ederekten bütün Saray ve Tekirdağ halkına hizmete açtık.
Hı hı. Evet. Güzel. Peki, hayırlı olsun burası. Allah utandırmasın diyelim. Markaların hikayeleri önce küçük başlar ama adımlar sağlam atıldıkça da büyümeye devam eder. Kayınpederinizin bir ismini rica ederim. Uzun yıllar bu sektöre herhalde tecrübesini aksatmış kendisi.
Tabii ki piyasada ismi iyi bilinen ustamızın adı Salih Başsu.
Evet, ona teşekkür edelim. Çünkü kendisi iyi markalarda, iyi noktalarda uzun yıllar bu sektörde ama artık sizin bünyenizde, doğru mu?
Evet.
Peki, şimdi aşağı atölyeden güzel ürünler çıkıyor ama şöyle günlük mesainizden bu üstteki vitrine gelen ürünleri bize anlatın, neler çıkıyor?
Ürünlerimiz sirkülasyon olaraktan yoğun bir sirkülasyona sahip olmakta. Sabahleyin saat 6 ile 11 aralarında sıcak unlu mamullerle başlangıcımızı yapıyoruz.
Neler mesela? Poğaçalar.
Poğaça, açma, simit ve hakiki Sarıyer böreğini burada müşterilerimizden, tabii ki müşterimize biliriz.
Hı hı. Yiyebiliyorlar. Tamam. Güzel.
Ve
İşte okula gidenler, memurlar, koşturmaca, doğru mu? Sabah saatleri böyle geçiyor.
aynen öyle. Sabah saatlerimiz yoğun bir şekilde geçiyor.
Tamam.
Saat 11'den sonra günlük imalatımızda artık servisimizde öğlen saatleri ve akşam saatlerinde servis edeceğimiz sütlü tatlılar, pastalar, kuru pasta çeşitleri ile mesailerimize devam ediyoruz.
Hı hı. Evet. Tamam. Şimdi toplu siparişler, özel siparişler alabiliyor musunuz? Var mı böyle bir şansımız?
Tabii ki. Tabii ki müşterilerimizden gelen talepler doğrultusunda onların ihtiyaçlarını belirliyoruz. Standart ürünlerimiz dışında talep ettikleri, arzu ettikleri çeşitli unlu mamulleri onlara göre revize ediyoruz ve bir çalışma yaparak kendilerine sunum yapıyoruz.
Evet. Şimdi burada güzel bir konsept oluşturmuşsunuz. Alt kattayız şu anda. Bunun üst katı da var. İlerleyen zamana çeşitli planlarınız var. Burayı şöyle bize biraz anlatır mısınız fiziki yapısını?
Evet, aslında burası 3 kattan oluşan bir yer. Alt katımız tamamen imalathanemiz ve burası tamamen ustamızın maharetli ellerine emanet ettiğimiz ve hijyen noktasında da bütün önlemlerimizi aldığımız bir nokta.
Hı hı. Güzel.
Biz şu an birinci kattayız. Birinci katımız aslında bizim ailelerimizin gelip bir sosyalleşebilecekleri, daha çok benim hitap ettiğim kesim biraz daha genç artı çocuklu ailelerin rahatça vakit geçirebileceği.
Hı hı. Rahat, keyifli bir ortam.
Aynen öyle. Biz aslında bu konsepti oluştururken eşim ve benim kendi çocuklarım var. Yaklaşık 4 yaşındalar.
Hı hı.
Onlarla birlikte ben nasıl bir ortamda rahat edebilirim? Onları nasıl güvende hissettirebilirim? Ve onlara nasıl bir lezzet yedirmem gerekir? Ona göre burayı tasarladık.
Evet, evet. Evet.
Buradaki sabahleyin sunmuş olduğumuz sıcak mamullerin hepsi en kaliteli malzemelerle ve içinde olması gereken
İyi undur, iyi yağımız, hep kaliteli markalar kullanıyorsunuz.
hep kalite, hep kaliteli.
Biz de gözlemledik zaten.
Bir şeyin olması gereken kural neyse tamamen onu burada baz aldık. Sütlü tatlılar olaraktan seçimlerimizde biraz seçiciliğimiz oldu.
Evet, evet.
Standartların dışına çıkaraktan eğer ki bir lezzeti bir yerde bizim damağımızın tadında kaldıysa o lezzetleri burada barındırıyoruz ve onları spesiyallerimizin arasına ekliyoruz.
Hı hı. Güzel. Güzel.
Artı buraya gelen bütün müşterilerimizin de aslında yemiş oldukları bütün lezzetler tarafımızca belirli aralıklarla tadılmakta olup bizim kendi hoşlandığımız standartlarda bu sunumu gerçekleştiriyoruz.
Hı. Bizim yemeyeceğimizi biz kimseye yedirmiyoruz. Doğru değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Evet.
O yüzden buraya gelen misafirlerimiz tamamen gönül rahatlıklarıyla gelebilirler.
Gönül rahatlığıyla buraya gelip buradan her şeyi tadabilirler diyebiliriz.
Aynen öyle.
Şimdi çocukları düşünmüşsünüz. Güzel. Burada oturma alanları var ama grup masalar da yapmışsınız. Burada neyi planladınız?
Evet.
Üst katta da neler planlıyorsunuz? Ondan bahsedelim.
Biz buranın konseptini aslında buraya gelen herkes kendinin bir misafiriymiş gibi, kendi evindeymiş gibi hissedebilmesi için bütün dekorların seçilmesi, sistemin organize edilmesi ve masanın yerleştirilmesi belirli bir konsepte uygun olaraktan yapıldı.
Hı hı. Evet, evet.
Burada zaten arkadaşlarımız göreceklerdir. Benim kendi misafir ağırlama noktam da mevcut.
Hı hı.
Burada küçük gruplarımızın belli olmuş yerler de var.
Evet, evet. İkişer, üçer kişilik gruplar halinde.
Aynen öyle. Bir de büyük misafirlerimizin bizde herkes iki kişi gelmek zorunda değil. Geniş bir kitle geldiği zaman da, kalabalık kitle geldiği zaman onlar için de bir aile organizasyon noktası planladık.
Kalabalık bir kitle de geldiğinde. Evet. Özellikle ev hanımlarımızın güzel günleri olur, toplantıları olur. Böyle bir araya geldikleri eğlenceli zamanlar olur. Onları da düşünmüşsünüz. Onlar da buraya gelip faydalanabiliyorlar. Doğru mu buradan?
Tabii ki doğrudur. Ve burada geldikleri zaman babam, ondan sonra eşi, kuzenim, ben ve tamamen kendi içimizdeki bir aile olaraktan, aile ortamı olaraktan kendi ailemiz içerisinde gelen bütün misafirlerimizi ağırlıyoruz.
Hmm. Aile ortamı. Yukarıda neyi planlıyordunuz?
Yukarısı Şu an için ilerleyen süreçte yukarısı bir organizasyon noktası olaraktan tasarlanacak.
İlerleyen süreç için.
Burada özel organizasyonlar, grup toplantıları, şirket toplantıları, özel alan oluşturulmasıyla birlikte buralarda gruplarımıza özel alan tanımlayacağız.
Toplantılar olabilir, şirket toplantıları olabilir.
Ve buralarda istedikleri gibi başka insanlarla rahatsız olmadan, kimse kendine geçmeden kendi işlerinde bir kutlama yapabiliyor olacaklar.
Evet, kimse kimseyi rahatsız etmeden. Evet, evet. Kutlama yapabilir, toplantı yapabilir, çeşitli organizasyonlar orada olacak.
Organizasyon, bütün organizasyonlar orada olacak.
Doğru mu? Peki marka ile ilgili bir hedefiniz var mı ilerleyen zaman için?
Markayla ilgili şu an için Saray bölgesinde bir ilk oluşturduk ve burada oturma kapasitesi ailelerin ve insanların böyle dinlenebileceği ve bir eski pastane ürünlerini de bünyemize kataraktan bir sosyal ortam oluşturduk.
Hı hı. Evet.
Ama ilerleyen süreçteki hedefimiz bu lezzetimizi artık firmalarla paylaşıp çeşitli organizasyonlar, grup toplantılarıyla bir taçlandıracağız.
Hı hı. Taçlandıracağız. Evet, peki.
Bu işimiz burada kalmayacak. Biz Saray'da başlangıcımızı yapıyoruz ve ilerleyen süreçte daha iyi noktalara geliyor olacağız.
Tabii şimdi bu Kapaklı var, Çerkezköy var, Çorlu var, yani bu vize bölgeleri var. Hani talep arz neyse aslında siz biraz bir arge, ürge ile herhalde bu işi iyi bir noktaya taşıyacaksınız diye tahmin ediyorum ben.
Yani geçmişimizde var olan bir üretim planlama tecrübesiyle birlikte biz mühendislik yapıyoruz.
Tabii işte o tecrübeniz de var.
Alt tarafında ustamız bütün organizasyonunu yaparken üst tarafta da bir planlamacı nasıl rol haritası çizilmesi gerekiyorsa ben de üst planda onu planlıyorum.
Evet, evet. Siz de o yönde devam.
Ve güzel bir yönde ilerleyeceğiz.
İnşallah, inşallah. Ben hepinize başarılar diliyorum. Verdiğiniz güzel sohbet için de teşekkür ediyoruz ama kısa süreçte de olsa sizi tercih eden, buraya gelip ziyaretinizden ve bu güzel ürün yelpazenizden faydalanan Saray halkına neler söylemek istersiniz?
Saray halkının tepkileri, olumlu tepkileri bizi çok mutlu ediyor. Ve burada gelen kişilerin vermiş olduğumuz lezzetleri ve hayal ettiğimiz bu lezzetleri, bu samimiyeti insanlara aktarabiliyor olmamızın vermiş olduğu hissiyat bizi çok mutlu ediyor.
Hı hı. Evet.
Ve bizlerle olumlu bildirimlerini ve teşekkürlerini bizlerle paylaşıyorlar.
Güzel.
Ve bizleri de bu süreçte, bu zorlu süreçte yalnız bırakmadıkları için herkese çok teşekkür ediyorum.
Herkese teşekkür ediyoruz. Evet.
Artı bu süreçte kalitemizin de ilk açıldığımız gün nasılsa ilerleyen süreçte de bu şekilde devam edeceğine emin olabilirler.
Devam edeceğini taahhütünü yapmış olalım.
Evet.
Peki. Ben size yine kayınpederiniz başta olmak üzere bütün aile bireylerinize başarılar diliyorum. Güzel noktaya hayata kazandırmışsınız. Uzun soluklu yıllarınız olsun diyelim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.